İndirim marketimden herkese merhabalar. Sizlere bugün yirmi dokuz Nisan Salı gününün BİM aktüel indirimli ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Buyurun beraber inceleyelim. Otat tereyağı bir kiloluk paket üç yüz otuz dokuz lira. Yörükoğlu tam yağlı kaşar peyniri bir kiloluk paket iki yüz yetmiş dokuz lira. Arpacı az yağlı taze beyaz peynir üç kilo üç yüz yirmi dokuz lira. Yelken tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri beş yüz gram yüz otuz dokuz elli. Sek az yağlı yoğurt üç kilosu doksan dokuz elli. İçim tam yağlı yoğurt üç kilo yüz on dokuz lira. Aknaz lor peyniri bir kilo elli dokuz elli. Yörükoğlu süzme yoğurt yedi yüz elli gram yetmiş yedi elli. Sek tam yağlı taze tel peynir yüz elli gram altmış dokuz elli. Karper yarım yağlı eritme peyniri üç yüz gramlık paket yetmiş dokuz elli. Sek kekikli zeytinli taze peynir yüz elli gramlık paket otuz yedi elli. Dost yüzde yirmi yağlı bitkisel krema iki yüz mililitrelik paket on dört yetmiş beş. Yörükoğlu tam yağlı ayran iki litre elli dört elli. Altın Kılıç laktozsuz kefir bir litre altmış dokuz elli. Aynes Kidi süt çeşitleri çikolatalı ve çilekli olarak yedi doksan. Aynes yarım yağlı süt iki yüz mililitrelik paket yedi doksan. İçim ayran iki yüz mililitre altı yetmiş beş. İçim fit protein kahveli süt dört yüz mililitresi otuz yedi elli. Peysan peynir helvası çilek ve portakallı olarak yüz elli gramlık paket otuz bir elli. Ifs böğürtlen donuk ürün üç yüz elli gramlık paket seksen dokuz lira. Süper Fresh peynirli kat kat börek dört yüz gramlık paket yetmiş beş lira. Süper Fresh aile boyu mantı bir kiloluk paket yüz dokuz lira. Gedik piliç acılı kebap bir kiloluk paket seksen dokuz lira. Gedik piliç çıtır topları yedi yüz gramlık paket altmış dokuz elli. Aytaç tavuk tantuni dürüm yüz altmış beş gram kırk beş lira. Aytaç piliç jülyen sosis beş yüz gramlık paket altmış dokuz lira. Erpiliç piliç parmak köfte beş yüz gramlık paket altmış dokuz lira. Aydoğdu Pekin ördeği bir kiloluk paket donuk ürün yüz yirmi dokuz lira. Banvit piliç döner yedi yüz gramlık donuk ürün yüz yetmiş dokuz elli. Maret dana Macar salam elli gramlık paket on dokuz elli. Doktor Oetker krem şanti üçlü paket yetmiş beş gram olarak altmış yedi elli. Doktor Oetker süsleme glazürü yetmiş altı gram elli yedi elli. Doktor Oetker instant maya beşli paket on gram olarak yirmi yedi lira. Doktor Oetker pudra şekeri yüz elli gramlık paket on dokuz elli. Doktor Oetker dark kakao yüz gramlık paket elli yedi elli. Doktor Oetker meyveli sos yetmiş yedi gramlık paket on dokuz elli. Doktor Oetker karbonat beşli paket beş gram olarak beş elli. Doktor Oetker üçlü puding üç yüz kırk sekiz gram kakaolu, vanilyalı ve orman meyveli olarak altmış iki elli. Doktor Oetker pasta süsü çeşitleri on gramlık paketler on dört elli. Doktor Oetker ikili çikolata sos doksan sekiz gram kırk yedi elli. Doktor Oetker keçi boynuzu unu yüz gram yirmi iki elli. Doktor Oetker pembe pudra şekeri beşli paket yirmi bir lira. Doktor Oetker ikili jelatin altı gramlık paketler on yedi elli. Dabne pastacı kreması yüz elli altı gramlık paket yirmi iki elli. Doktor Oetker trileçe karamel soslu üç yüz on beş gramlık paket altmış iki elli. Milk Akademi'den labne iki bin yedi yüz elli gram iki yüz doksan dokuz lira. Sek yüzde beş yağlı süt bir litrelik paket yirmi üç elli. Pesotti hazır profiterol yüz gramlık paket otuz dokuz lira. Pesotti muzlu kedi dili iki yüz gramlık paket kırk iki elli. Eti Etimek üçlü paket yüz kırk üç gram doksan beş lira. Baysan kalpli Red Velvet pasta keki iki yüz seksen gramlık paket altmış beş lira. C C mozaik pasta altı bisküvi üç yüz gramlık paket otuz dokuz lira. Ülker sütlü pul çikolata yüz gramlık paket altmış dokuz lira. Ülker beyaz pul çikolata yüz gramlık paket altmış dokuz lira. Ülker kuvertür bitter çikolata iki yüz gramlık paket yüz on dokuz lira. Safya mısır yağı beş litre iki yüz seksen sekiz yetmiş beş. Keyifçe çiğ karışık kuru yemiş üç yüz gramlık paket yüz otuz dokuz elli. Simbat kavrulmuş kaju üç yüz gramlık paket yüz kırk dokuz lira. Keyifçe Antep fıstıklı fitil lokum sade ve nar aromalı olarak altmış dokuz elli. Megaboy cips çeşitleri Ruffles, Lay's, Doritos Taco kırk dokuz elli. Etigong parmesan aromalı mısır patlağı yüz on gram kırk iki lira. Züber nohut cipsi elli beş gramlık paket otuz dokuz elli. Sek süt soğuk kahve latte üç yüz otuz mililitre otuz beş lira. Kınık hibiskus aromalı maden suyu altılı paket otuz yedi elli. Kınık Cool Lime aromalı maden suyu altılı paket otuz yedi elli. Fisko Birlik Nuga kakaolu fındık kreması altı yüz elli gramlık yüz yirmi dokuz lira. Corny tam tahıl bar tuzlu karamelli kırk iki elli. Biscolata karamel macchiato dolgulu bisküvi yüz yirmi beş gramlık paket otuz altı elli. Protein Ocean protein tozu yedi yüz elli gram pasta aromalı altı yüz doksan dokuz lira. Protein Ocean fıstık ezmesi yetmiş dokuz lira. Ülker Hindistan cevizi kremalı kakaolu çikolata iki yüz yirmi beş gramlık paket doksan beş lira. Eti Karam bitter çikolata yüz gramlık paket kırk beş lira. Alpella beyaz çikolata kaplamalı gofret yirmi sekiz gramlık paket sekiz yetmiş beş. Ülker Halley beyaz çikolatalı sandviç bisküvi iki yüz on gramlık paket kırk beş lira. Eti Benimo bitter çikolata kaplamalı Hindistan cevizli bisküvi iki yüz yedi gram elli beş lira. Ülker kakao Kremalı bisküvi sekizli paket elli dokuz lira. Ülker dokuz kat tat fındık kremalı gofret otuz dokuz gramı altı yetmiş beş. Biskolata Veni fındık kremalı gofret yüz on gramlık paket yirmi üç elli. Torku Premio süt kremalı kakaolu bisküvi yüz yetmiş altı gramlık paket otuz üç elli. Bifa muz aromalı marshmallow bisküvi yüz altmış gramlık paket yirmi dokuz lira. Eti Pop Kek limon kremalı kek altmış gramlık paket yedi elli. Torku Tam Keyfim çikolata kaplamalı tam buğday bisküvi üçlü paket elli beş lira. Torku Tam Keyfim çikolata kaplamalı orman meyveli tam buğday bisküvi üçlü paket seksen dört gram elli beş lira. Eti Pop Kek vişneli kremalı kek altmış gramlık paket yedi elli. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.